Buyurunuz.
Hayırlı cumalar hocam. Bir şey danışacaktım ben size.
Buyurun, buyurunuz tabii.
Hocam ben yıllar önce tecavüze uğradım. Ve şu an evliyim. Benim eşimin bundan haberi yok. Bunu yarın öbür gün ahirette bana sorar mı?
Hayır, bunu söylemenize gerek yok. Yani o daha önce olmuş olan bir olay. Bunu Allah'a itiraf edeceğiz. Yani ikincisi tecavüze uğradım diyorsun. Zaten yani bu istekle olan bir şey değildir. Size rağmen olan bir şeydir. Bundan dolayı zaten sen günahkar değilsin. Size o kötülüğü yapan insan Allah katında damgalanmıştır. Günahkardır. Allah size sormaz. İkincisi bu olayı eşinizle paylaşmanız doğru değildir. Ama eşiniz faraza diyelim ki yani bu işleri anlayabilecek, bu sıkıntıyı anlayabilecek. Sizin ona paylaşmanızdan sonra evlilik hayatınızı değiştirmeyecek yapıdaysa siz bilirsiniz. Fakat eşiniz ondan sonra başınıza kalkacaksa bunu, sen böyle oldun değil mi? Sen işte cinsel istismara uğradın, sen zaten böyleydin filan veya kurulu düzeniniz, çoluk çocuğunuz vardır vesaire bozulacaksa bunu sizinle Allah arasında kalır. Cenab-ı Allah hesap görücüdür. Sizin değil, onun hesabını görecektir ötekinin. Oldu mu kızım? Herhalde soru anlaşılmıştır efendim. Maalesef, maalesef böyle ruh hastaları vardır insanlara eziyet eden. Kadınlara yönelik gerek istismar gerek diğer konularda dikkatli olacağız. Bakın biz kadın haklarından bahsediyoruz. Kadınlardan bahsediyoruz. Yani öyle hatalar işliyoruz ki kadınlara yönelik. Pek dile getirmek istemiyorum ama bazen söyleme ihtiyacı hissediliyor. Hepimizin hassas olması gerekir. Geçen bir Türkiye'de saygın bir hanımefendi bir yerde konuşuyor. Daha önceki duruşlarından hizmet ediyor, sosyal aktivitelerde bulunuyor. Eskiden diyorlardı ki kadın evden çıkmıyor. Çıkıyor işte. Bu sefer ne yapıyor? Bir konuşma yapıyor bir yerde. Temiz bir konuşma yapıyor. Yani önemli makamda olan bir hanımefendiye müdahale ediyor. Yani makamı da söylemeyeyim. Çünkü benim derdim yaralamak değil. Konuşamazsın diyor. Ya yapmayın bunları. El birliği hep beraber kadına karşı şiddeti, saygısızlığı azaltmaya çalışırken en önemli makamlarda olan insanlar bunu yapıyorsa biz ne yapacağız peki o zaman? O zaman buradaki konuşmalarımız boşuna gidiyor. Yapmayın. Yani böyle tahkir, tezyif, küçümseme, müdahale etme. Bırakın konuşsunlar ya. Yani niye karışırsın? Niye müdahale edersin? Allah ıslah etsin. Yani insanlarımız bazen hakikaten böyle tenkit ederken, eleştirirken şirazeden çıkıyor iyice. Edep, illaki edep yahu.